K N T uzatılmış var Yusuf abi burada. A R susturucu var.
Yok ben, ben istemiyorum.
Birazcık salça olalım bir yerlere ya. Araba geliyor. Araba Z L'de bize geldi. Şuranın arkasında. Arkadaşı da geliyor. Arkadaşı yapabilir mi?
Düştü arkadaşı burada.
Çok iyi Yusuf abi.
Bir de buradaymış.
Yapma be. Smoke atıyorlar buraya doğru Yusuf abi. Biri şuraya geçti Yusuf abi. Kulübenin arkasında. Nako.
Arka. Ah beni yıktı bomba kim attıysa. Yukarı da geldi ya.
Adam atıyor da. Sen safe misin? Değilsin.
Yok yok gittim ben. Yukarı beni öldürüyor şu an.
Kaldırdım arkadaşını, arkadaşını kaldır kaldıracak ya. Vurdum.
Sen bekle Mami. Şu otuza kadar bekle.
Şurada adam da.
Kendi arkadaşını da öldürdü bana bomba atarken. Bak, yukarı, yukarıya dikkat.
Hayır vurma. O bombayı nasıl düşmediniz siz ya? Ya siktir git ya. O bombayı onlar nasıl düşmedi ya? İkisi de kulübenin arkasındaydı. Vuruyorlar onları. Ay ananızı sikeceğim. O siktir.
O ne?
Zıplama.
Ya arkam.
Ah ya.
Ya be.
Cana bak. Yere yatabilseydim.
Vücuduna geldi.